Merhaba, ben Aysun Gültekin. Mezitli Belediyesi Merkez Anaokulu Okul Öncesi Öğretmeniyim. Projemizin adı Matematikçi Tırtıl. Okul öncesi dönemde oyun ve oyuncak oldukça önemli bir yere sahiptir. Çocuklara oyun yoluyla birçok bilgi aktarılabilir. Bu sayede çocuklar bir yandan eğlenirken diğer yandan öğrenirler. Oyun ve oyuncak yoluyla öğrenilen bilgiler kalıcı olmaktadır. Görsel, duysal, bilişsel, psikomotor alanlarında oyun oynamanın etkisi oldukça yüksek bir şekilde görülmektedir. Matematik öğretimi okul öncesi çocuğun ilk başta zorlandığı bir kısımdır. Bunu göz önüne alarak bir oyun tasarlanır. Bu oyun olarak tırtıl yaptık. Polar kumaşı 11 eşit parça olacak şekilde kestik ve içini boyalı elyaf ile doldurduk. Bunların bir yüzeyine şekil yapıştırdık. Şekil tırtılın cırt cırt birbirine yapısını sağladık. Çocuğa önce sonra şeklin sayısını sorduk. Cevap verince tırtılın o parçası cırt cırttan ayrılıyor. Parçanın yüzüne bakıyor. Doğru cevap ise alkışlanıyor. Doğru cevabı buluncaya kadar işlem tekrar ediliyor.